Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da Kuzey'e yeni gelen şu güncellemeyi anlatacağım. Yani şu Barkıl olayını falan.
O ne?
Şimdi Kuzey, P U B G'ye yeni bir güncelleme geldi. <coughs> Ben o sırada şuradan e, şey yapayım. Şimdi şu sesi, ana sesi bir açalım.
O çünkü.
Bak. Şimdi Barkıl diye bir adam geldi. Tam mı? Çok can sever bir kişi.
Aynen.
Evet, çok can seviyor. Yani seni çok seviyor. Ama evcilleştirirsen. Evcilleştirmezsen hiç sevmiyor seni.
O zaman ben seni evcilleştireceğim, sen de beni sev. <laughs>
Mantığa bak. Şimdi farma gideceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar farma gideceğiz ve Kuzey'e Barkıl'ı evcilleştireceğiz. Barkıl'ın şurada olması gerekiyor. Bekle, farm ne tarafa doğru gidiyor? He bak, farm bu taraf. Aa bak, aa bak, bak, bak şurada şurada şurada. Kuzey gel, Barkıl'ı bulduk. Barkıl'ı bulduk.
Hani?
Gel.
Barkın nerede?
Evcilleştir bak burada.
Aa, bu ne?
Düzgün konuş bak.
Aa, bu ne lan?
Al.
Oha çok da.
Senin bu. Al. Bu senin işçin.
Bu ne çocuğu?
Ar- arkadaşlar ilk Barkıl'ı gördüğünüz gibi biz evcilleştirdik. Ve yukarıda yazdı. Dın dın.
Taşı beni. Taşıma özelliği varmış galiba.
La onu. <laughs> Yaptığı işe bak ya.
Bu niye sürünüyor?
Onu ben de sürdürtemiyorum arkadaşlar. Bu Barkıl bizi nasıl taşıyor arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben de bilmiyorum. Oğlum git bir şeyler bul la.
Buldum ki ben.
Silah.
Evet.
Ne?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. <gasps> İşaret fişeği buldum.
Oh my god.
Vallahi atıyorum.
Atla videosu çek.
Puh.
Niye fırlattın? Bizim eleman altına yaptı.
Oo, ne kadar yakışıklı. Şunun tipine bakın. <laughs> Aha, hediyeyi gönderiyorlar inşallah.
Bu ne yapıyor? Ne yapıyor?
Ne?
Ne yapıyor? Aa, sarılmak istiyor.
O senin yardımcın işte.
Kapatacağım. Ben Ben buna vuramıyorum.
Aha uçak geliyor. Aha geldi, gönder. Fiş. Ana adam.
Abi gönder abi. Adamlar geldi.
Aa bak bak bar Barkıl'a bak. Barkıl'a saldıramazsın.
Vurmuş.
Barkıl'a tam vurduğu gibi ben de onu vurdum.
Aa geri geldi. Kıskanç tavuk. Biri keskin nişancı yaptı.
Ya direkten vurayım ya. Ya bir fişek attık, herkes geliyor. Bu ne oğlum?
Benim atmanın yolları. Oğlum hala gelmedi mi?
Geldi. Hadi hadi güzel bir şey.
Ben adam dünya savaşı veriyordu.
Hadi güzel bir şey. Ne var? Uy! Sekiz sürbün de var. Gel Kuzey gel gel. A M R ya da M G üç al gel.
Edip sen benim kankama mı sen? Özen.
Yo, tek kıyafet aldım o kadar. He.
Sen benim kankama mı kıskanıyorsun?
Ben çim adamım bir kere. O ağaç. Ben çim adamım.
Tamam git ondan sonra.
Yo.
Yok. Bak beni taşıyor ve
Aha. Aa!
niye taşıyor ya?
Kaç lan kaç, adam geldi.
Bak duruyor. Oğlum bırak. Oğlum. Oğlum bırak. Oha saldırıyor. Oğlum bırak.
<laughs>
Yapma. Bizim elemana bak.
Herkes öldü. Hayır, canın gitmiş. Kuzey onu iyi savunmamız gerekiyor. Ölürse bir tane daha var ama Taruiste.
Kurban oldum.
Melek kanadı bulmaya çalış. Aa, doğru.
Saklan komutu verdim.
Kuzey gel, burada melek kanadı var, gel al.
Adam var. Adam var.
Yok.
Gördüm. Biri yürüyordu.
Hani? Nerede?
Şuradaydı. Gördüm.
Oha arkadaşlar sese bakın lan. Çok iyi.
Hayır gel sen gel. Gel.
Gel gel. Kuzey gel, burada çiçek kanadı var. İşte çiçekli kanat.
Bana ne?
Gel al. Sen.
Biraz koruması ihtiyaç.
Bakayım, çiçekli kanatla uçabiliyorsun, tamam mı?
Bilmiyorum hatta ben. Aa. Sen nereye gidiyorsun?
He. Gel şimdi.
Ee, beni bıraktı, ben gidiyorum.
Gel, araba bulacağız. Aa, şurada araba var. Nereye gidebiliriz? Bir işaretleyelim. Hmm. Pochinki'ye gidelim. Pochinki'de çok adam olur.
Çok adam varsa niye gidiyor?
Ee, öldürmek için.
Biz de ölelim yani.
Arkadaşlar bir de şunu da söyleyeyim. Bu P U B G videosundaki arkadaşlar görevimiz işte Kuzey'e oyundaki yeni şeyleri anlatmak değil.
Oo, geldi bütün paşalar. <laughs> Kaç kişi geldi?
Öldür öldür.
Öldüremem.
Elimi seveyim ya. Oha, atla da geldiler.
Adam atla geliyor.
Şuradan da sıkan var.
İki kişi öldürdüm ben.
He he. Hepsi öldü.
Üç kişi versus bir.
Arkadaşlar bu videoda Kuzey'e Bark işte Barkıl diyorum. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte yani Kuzey'le ve ben Barkıl'ı videonun sonuna kadar yani bu hem bu maçı kazanmaya çalışacağız ve Barkıl'a da maçı kazandırtmaya çalışacağız. Eğer bu görevi yapamazsak da hiçbir şey olmuyor. Ya, ya da bize ceza Brawl Stars'ta mücevherlerimizle bir kostüm alacağız. Ya bunun P U B G ile ne alakası var bilmiyorum. Öylesine bir şey dedim.
Aa, adam var.
Ha, gördüm. Hatta atla mı ne geliyor?
Evet, atla geliyor.
Gördüm. Hayır hayır, balıklara sıkıyor.
Ama arkaya niye kaçıyor lan bu?
Harbi la. He, adama bak. <laughs>
<laughs>
Neyse gidelim biz.
Bu niye kaçtı harbiden? Kutu mu? Enes.
Ne oldu?
Havada bir şey uçuyor.
Aha drop drop. Oha, koş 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 koş. Ama orada çok adam olur.
Ben görmesem ne yapacağım acaba?
Adam burada mı?
Adam da oraya gidiyordu bence.
Yok la, atı burada.
Ana atı bırakmış, loot diyor.
Aa, sıkıyor sıkıyor baba baba. Ama nerede onu bilmiyorum.
Hemen bakacağım.
Bulabiliyorsan bak. Yalnız şöyle bir haber var. Drop ne tarafa doğru düştü görebiliyor musun? Aa, şurada.
Aa, gördüm.
Bence adam bizi öldürmek için bunu attı.
Ona tek onu e, kendi bazen uçak kendi de atabiliyor. Oğlum ben de bu ayarlar niye böyle ya? Dur şunu.
Aa, atlı birini gördüm.
O A V M var.
A V M'ye mi gitti?
Oğlum ne A V M'si anlayışına seveyim ya. Ben silah A V M bak. Bir silah olan A V M var. Bir de farklı bir şey var. Ha bak burada üs var.
Aa.
Artık sen üç, artık üçümüz de arkadaşız bak. <laughs> Kuzey tipine bakın.
Gel. Arkadaş.
Kuzey koşsana. Arkadaşlar Kuzey'in ayaklarına bakın. <laughs>
Ya. Hepimiz arkadaş.
Dur bekle.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Bir dakika. Bir şey yapıyorum. Ses ve dokunası.
Kafana tavayla vurayım mı kafana? Ta tavayla.
Tam bu zaten yüksek yüksekte kalıyor. Tam bir şey yok. Demek ki benim tablet iki dakikalık bir kafayı yedi. Aa bar, ben bir şey fark ettim. Barkıl'ın canı yüzde yüz olmuş.
Yeah.
Kuzey! Çatışma var.
Oy adam. Arkadaşlar. Olay var olay.
Sen de sık.
Ne çalışıyorum? Çalışıyorum ama olmuyor.
altı x dürbünle sıkacağım. Ama tekli mermi. Dur dur. Aa, aa birisini sık.
Uy.
Oha Kuzey ne yapıyorsun?
Elim çarptı sadece.
Aa adam bizi gördü.
Gel kaçar.
Hı? Lan ara. He kaçmaya çalışıyor. Hadi gidelim. Barkıl nerede? Doğru. Barkıl görünmez.
Adam bizi yer altından takip ediyor.
Şimdi buradaki loot'la.
Barkıl'a selam vereceğim mi iki dakika?
Şimdi buradaki lootları alacağız. Oo gel gel gel. Keskin nişancı var, alacaksın.
Oh. Keskin nişancı mı var ben biliyorum. Bizim elemanı vurmasın.
Ha doğru, sen keskin nişancıyı sevmiyorsun. Çünkü bu keskin nişancıyı kullanamıyor.
Keskin nişancı mı var?
Ha gitti.
Aldım mı?
<coughs> Almadım ki.
Vallahi en son oradaydı.
Bizim elemana selam vereceğim.
Bizim elemana, elemana verilmiyor ki.
Hayır selam vereceğim selam.
Selam.
Hı hı.
Selamın aleyküm. Heh, ne oldu?
Biraz bana can versin ayol. Eyvallah.
Lan oğlum Barkıl'ın canı gidiyor yalnız.
Oğlum minicik verdi minicik. Hemen de doldu.
Ha, zaten kendi canını doldurabiliyormuş ya bu. Bu çok iyi o zaman. Ama
Elif senin canın kaç?
benim canım full. Hap içiyorum ben.
Ha, tamam benimki de
Hap hap. Can verici hap içiyorum.
Barkıl'dan yardım istedim ben. Niye söyleyeyim mi?
Niye?
El yapımı.
El yapımı yardım mı? Bu. Hadi gidelim.
Hadi, hadi bay bay.
Barkıl.
Sen gelirsin.
Aa, Barkıl gitti. Sen eline silah al, adam geldiği gibi vur.
Tamam ben mermi dolduracağım. Mermim var. Şimdi bir eleman aramamız gerekiyor. Canımız sıkıldı dolaşmaktan.
Aa, adam. Adam mı lan şu?
Keşke baş... Hani?
Şurada sanki adama benzer bir şey yok la. Aa, küçük motor. Şunu Barkıl'ı alalım ya. Ama süremez ki. Barkıl'ın kilosu kaç? Onun taşıma kilosu kaç? Valla hep yıkılır.
Bir ağaç kaç? Bir ağaç kaç kilo?
Ben nereden bileyim? Ne kilo oğlum? Daha kiloyu bile geçmiştir. Ben nereden bileyim? <coughs> Var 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 var.
Elif ya biz bir bir şey diyeceğim ya. Biz Sergen'le arkadaş olamadık.
Harbi ya. Artık şöyle bir hedef koyalım. P U B G'ye yeni gelen. Hmm. Kalk kalk kalk, adam var. Arabayla da gelen var.
Nerede?
Çık çık kalk kalk. Oha. Adam arabayla. Aha orada, gel gel gel.
Bizim eleman ölür olmaz.
Hadi sen orada dur o zaman.
Bir eleman istiyor. Şurada biri mi var? Aa adam arabayla geldi. Selamun aleyküm.
Nerede lan o?
Ya yürü. Oğlum bunlar bot gibi oynuyor ya.
Zaten botlar oğlum. Bunlar bak şu anlık botlar. Sonradan pro adamlar gelecek.
Aa.
Hiçbir şey yok. Hadi gidelim.
Şu arabayı vurayım.
Aa!
Ben vuruyorum ben.
Tamam bak şu silah sesi senin silahın.
Şu an sıkmayı bıraktım, mermi doluyor.
Geliyorum. Aa, aa adam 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 sık.
Nerede?
Na, dur lan bir sıkma. Ne yapıyor bu?
Oha geyik.
Kuzey bu ne yapıyor? <laughs> A F K.
I'm A F K. Bu geyiği de alalım mı?
Al geyiği kendin elinle taşı.
Tamam.
Aga be.
Yam yam zannettim.
Kuzey Barkıl kendini tek sandı. Barkıl seni artık sevmiyor.
Lan hayır.
Diyor ki sattın beni.
Oha.
Dero hayvan. Hayvan cihaz o niye demesin?
Enes bana bak. Ya Enes bak şimdi geyiğin ayağına bak. Görüyor musun?
Sana keskin nişancı alayım.
Yok ya ben oynayamıyorum. Enes görüyor mu beni?
Ne yapıyorsun sen? Gel sana şey alacağım. M yüz kırk altı. Ay M yüz kırk altı diyorum. M dört yüz on altı. Gel.
Enes benim geyiğin bak şimdi geyiğin ayaklarına bak.
Ne yapıyorsun?
Uy uy. Gördün mü ayaklarını?
Ayağa bak. Koşuşuyor.
Uy. Tosi tosi.
Kuzey gel sana silah aldım.
Nerede?
Burada gel. Bak M dört yüz on altı yazıyor. M dört yüz on altı yazanı al.
Nerede be?
Şu bak şu şu. Heh.
M dört yüz on altı diyor.
M G üç al oğlum.
M G Ha M G üç aldım.
Her oğlum bak M dört yüz on altı senin ne silahların var? Onu bir söyle.
Bu.
Bakalım. Diğeri
Ve bu.
hangisi ki bu? Bilmiyorum ki oğlum. Tamam o şeyi bırak. Sen hangisiyle daha iyi oynuyorsun?
Neyle?
Ee, şu keskin nişancıya benzeyeni bırak.
O ne be? Bu mu?
Ya ya diğeri diğeri.
Oğlum bu ikisi de iyi ben.
Tam bunu bırak onu al çünkü bak zaten M dört yüz on altı da hani yakından iyi sıkıyor ya. Sen git M...
Yok oğlum bunlar yok yok. Oğlum bunlar arkadaş oldu.
Evlat sen bunu sevmemişsin. O zaman bunu saldır. Adam sıkıyor.
Yarım saattir ben onu sıkıyorum.
O da bana sıkıyor. Kaçar ben.
Öldü. Diğeri nerede?
Bana sıkıyor. Bilmiyorum ben kaçtım.
Oğlum Barkıl'a sıkıyorlar.
Saklandı o saklandı.
Aa gördüm. Yo saklanmadı.
Ne?
Öldü öldü adam.
Barkın nasıl saklanmadı?
Yo sıkıyor oğlum.
Em emir verdim galiba yanlışlıkla.
Diğer adam nerede?
Hı. Biri sıkıyor. Ha Barkın saklanıyor sanırım. Oğlum ben Optimus Prime güncellemesini özledim ya.
Harbi oğlum en iyi güncellemelerden birisi Optimus Prime'dı.
Biz bir Megatron'u alamadık.
Yo Megatron'da Optimus Prime'ı da aldık ya.
Megatron'u alamadık. Megatron.
Yo ben aldım. He.
Ne? Ne?
Aa adam geliyor. Hem de arabayla.
Vay! Nerede?
Şurada. Ar.
Aa ben can dolduruyorum bekle.
Can doldur, yanlarına gideceğiz. Bin.
Geyik seni sevmiyorum artık. Öl lan.
No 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 no.
Öldü.
Aa öldü.
Hiç üzülmedim.
Bin. Dur skin yapacağım. Skin yapacağım. Yani skin dediğim çok iyi bir şey.
Sakın yorumlara cahil kuzey yazmayın değil mi?
Lan kim arabanın tekerini patlattı? Nerede lan o?
Al gidiyor.
Nerede o?
Adam tekerleri patlatıyor yavaş yavaş. Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Ya oğlum he, burada. He.
O mu bu?
Öldü.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Ne diyor oğlum?
Ediz alan geliyor. Ediz alan geliyor.
Ben ara...
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Dur.
Bu.
Teker alacağım.
Lan nasıl teker alacaksın?
Ben alabiliyorum.
Alan geliyor, ne yapacağım?
Az sonra alan kalkacak. Kuzey koş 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 koş. Kuzey aldığım tekerleği arabaya tak. Koş alıyorum.
Ben takmayı bilmiyorum.
Burada tek... Aa gel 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 burada. Üç tane aldım. Yedek lastik yazanları al.
E nasıl takacağım? O ben koymayı bilmiyorum.
Ee, dur o zaman bekle ben de alayım. Heh. Nerede? Dur bekle ben takıyorum. Heh, tamir et yazıyor, ona tıkla.
Onu dedim olmadı bende.
Bir daha dene.
Benim eleman gitti bu arada. <laughs>
İnşallah. Heh.
Hepiniz Barkıl Tek.
<laughs> Barkıl alır. Ha bak.
O sırada Optimus Prime ve Penguin'in bakış.
Gereksiz dürbünleri atacağım. Attım. Tamam bu kadar. Şu an çok iyiyiz arkadaşlar.
Benim bir tekerim yok. Bir teker yok.
Kuzey o diğer teker şu şurada. Şu tekeri alacağız. Yedek lastik.
Ha, onu ben attım.
Alamıyorum. Yerim yok.
Arda!
E şunu at.
otuz saniyemiz kaldı. Alan daralacak çabuk.
Takıyorum.
Ben silahla adamı tekliyorum.
İnşallah arkadaşlar yarım saattir şu tekerleri yapmaya uğraşıyoruz. Heh oldu sonunda. Hadi gidelim.
La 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 la. Arabayı çarptı.
Oha lan. Oğlum tekerler daha iyi lan. Daha hızlı gidiyoruz.
Arkadaş, arkadaşlar Ediz video dışı bana anlattı. Biz birinci olduk ama kayda almayı unutmuşuz.
Evet. Yani biz farklı bir video çektik. Onda birinci olduk. Ama ben kaydı almayı unuttum. O yüzden arkadaşlar o videoda o videoda arkadaşlar çöp oldu.
Alan geliyor. Alan geliyor.
Bunu da şimdiden size söyleyelim. Aha nereden? Aa drop düşüyor.
Oo.
Sık sık.
Labarım. Çıkamıyorum ki ben hep iki elimle oynuyorum sadece. Kaç kişi öldürdün?
Helal.
Kaç kişi öldürdün?
on dört.
Sekiz.
İyi.
Alan geliyor. Alan geliyor.
Dur dur. Ya oğlum. Şimdi durdu durdu bekle durdu. Az daha ileri gitmemiz gerekiyor.
Ölüyorum.
Gel gel.
Can basacağım dur.
Sen arabada cam bas.
Arabada basılmıyor. Bizim elemanı vuruyorlar.
Diğer adam.
Bizim Erdoğan'ı nasıl vurursun lan? İntikam. İntikam. Adam camdan bakıyor bana ya. Elin camı var.
Aa! Gel gel.
Aa! Vuramıyorum.
Kuzey dur, ben kendimi kurtarıyorum.
Çabuk kurtar kendini.
Sen dayan Kuzey.
Bana diyor.
Şurada adam var arkadaşlar, bana sıkıyor.
Erdoğan, Erdoğan.
He, ne oldu?
Geri mi geldi?
Ağlama.
Geri mi geldi?
Kendimi canlandırdım.
Neredesin?
Evin içindeyim, cam basıyorum.
Ben de evin içindeki elemanı öldürdüm.
Az kalsın ölüyordum var ya, bir tane adam geldi. Bana sı bak mermiyi sıkıyor sıkıyor. Aa, gizli oda anahtarı aldım.
Oğlum biz o gizli odayı bulana kadar yoktan sonra oturunca birinci oluruz.
Oğlum gizli oda anahtarı buldum da. <coughs> Haritadan gizli odanın nerede olduğunu görebiliyorum. Ama ta alım işte mavi alanın içine girmiş.
Aga be. Sen bana merhaba desem mi?
Gidiyoruz gel.
Merhaba.
Bismillah. İş. Ya oğlum tekerleği bir daha patlatmışlar. Tekerlekten ne istiyorsunuz? Oğlum zaten zaten küçüldü, gel gel. Arabasız.
Arabasız mı?
Niye oğlum, küçük zaten.
Oğlum.
Ha sen arabayı bin, sen arabayı bin.
Ah, alan geliyor.
Hayır oğlum o şey bak. O bize kadar gelemiyor. Adam da öyle. Adam yok mu?
Erdoğan, Erdoğan.
Gel gel, beni takip et, beni takip et.
Eee araba gelmiyor.
Aha dur adam.
Oy.
Bitti.
Fotoğraf çekiyor bu.
Gel gel. Barkıl come here. Gel gel. Barkıl'ın yanına biz gidelim. Barkıl. Arkadaşlar bu görevi de tamamladık. Completed. Şöyle ben arkanıza. Bu görevi de arkadaşlar tamamladık, gördüğünüz gibi completed.
Fotoğraf çekin.
Kuzey şuraya gel. Buraya yerleştirilmiyor diyeceğim de. Doğru, Barkıl hareket etmiyor. Hayır.
Bakın. Şöyle arkadaşlar bir dakika. Ama dur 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 dur. Ha şöyle ben içeriye geçeyim böyle çekime. Çekiyorum.
Çek çabuk.
Çektim.
Ya bu çok tatlı.
Barkıl. Diğer bölümlerde görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar sizlere de bay bay. Diğer bölümlerde görüşürüz. Herkese bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tüm videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açın. Bay bay. Bu tür videoların devamının gelmesi istiyorsanız bu videoya en fazla kaç like gelsin Kuzey? Anladım. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya en fazla e, iki like gelsin. Evet. Hadi sizlere kıyak iki like. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız en fazla iki like gelmesini istiyoruz. Herkese bay bay. Kendinize iyi bakın.